Bu hafta Uzunçınar'dan Ayvacık'a doğru yola çıktık. Karlıydı. Çok karlıydı. Önümüzde sis vardı. Kapattı. İlerleyemedik. Sonra şu görmüş olduğun çadıra geldik. Şöyle kendimi alayım. Bu çadırda ısındık. Hava bayağı kapalıydı. Ee, sis şöyle Ayvacık şurada kalıyor. <clears throat> Şöyle şurada kalıyor. dokuz yüz metrede falanız. Sis hala çok var. Buralar olduğu gibi sisli. Şurada güneş açmış. Ama aldatmasın. Soğuk, sağlam soğuk. Şöyle bir çadır bulduk. Sağ olsun bu çoban da davetmiş. Çadırının yerini gösterdi bize. Geldik. İki saattir çadırdayız. Çorbamızı yaptık, çayımızı yaptık. Şimdi balık yapıyoruz. Balıklardan bir posta yedik. Ben çıktım, şuranın bir hatırasını çekeyim dedim. Şöyle sobası, içerisi, kapıdan giriş yapalım. Selamun aleyküm millet.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Şöyle
altı Mart sendromuna, yirmi dört yirmi beş Aralık sendromuna hoş geldin.
dur bakalım şimdi bu arkadaşlar nereden geldi? Norveç'ten mi?
Bu arkadaşlar Norveç'ten geldiler, misafirlerimiz.
Bu arkadaş Norveç.
Biz de Manisa Karaoğlanlı,
Şöyle. Dur gari, Karaoğlanlı'yı karıştırma. Uzunçınar'dan geldik.
Karaoğlanlı, Sancaklı Bo- Bozköy ve Bozköy'den çıktık. Uzunçınar, zorlu bir yol. Yoldan kar, karlı bir yoldan geldik. Hayli de zorlandık. Bu çobanın kulübesini bulduk. Bugün bu, bugün için bizim burası. Kullanıyoruz. Isındık, kurunduk, balıklarımızı pişirdik. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> He, böyle keyfimizi, çaylarımızı da içtik. İçtik, balıkları yedik, çorbaları içtik.
Hocam sen ıslanmadın galiba.
Keyifli. Hiç ıslanmadım bak sobanın yanında, sobanın yanında kurunup duruyorum bunlar.
Kuru görünüyor. Kuru görünüyor. Bunlar ne hocam? Bunlar da Norveç'ten mi geldi?
Onlar da Norveç'ten ayakkabı, ayakkabı pişiriyoruz.
<laughs>
<laughs> Balık, Abdullah Bey balık pişiriyor. Dışarıda bir sis bastırıyor, bir güneş açıyor, açıyor.
Ben...
Çok renkli bir gün. Her taraf kar.
Bak mavi görünüyor şimdi dışarıda.
Kar. Mavi görünüyor, gök görünüyor.
Biz şimdi hocam
Böyle bir daha
şöyle gideceğiz.
kolay kolay denk gelmez.
Biz kapatalım artık. Bir dahaki sefere bay bay.
Ha, bir daha görüşmek